Değerli kardeşlerim, sözlerime başlamadan hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah nasip ederse 22 Temmuz 2022, yani önümüzdeki Cuma günü Cuma namazı mütakip Giresun Hüseyin Restoran'da Gelecek Partisi İl Başkanlığı 1. Olağan Kongresi'ni gerçekleştireceğiz. İl Kongremize Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu'nu da teşrif edeceklerdir. Genel Başkan Yardımcılarımız da teşrif edeceklerdir. Ben bu vesileyle tüm Giresun'daki eşimizi, dostumuzu, ahbabımızı, yarenlerimizi, arkadaşlarımızı bu kongremize davet ediyorum. Kongremize katılmanız bizlere güç verecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi buradan davet ediyorum kardeşlerim. Saygılarımla.